Olay Gölcük'te meydana geldi. Sıcak havalarda doğa severlerin uğrak noktası olan Nüzhetiye Şelalesi'ni görmek isteyen kadın, patika yoldan yürüdüğü esnada yosuna basıp düştü.
Helal et.
Sağ ayağını inciten kadın yürümeyi denese de başarılı olamadı. Kadının ailesi durumu acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye ekipler sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler yaralı kadını kurtarmak için çalışma başlattı. Ekipler tarafından yapılan çalışmanın ardından ilk müdahalesi yapılan kadın sedyeye alındı. Sedye ile metrelerce taşınarak sağlık ekiplerine teslim edilen kadın Gölcük Necati Çelik Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Ambulansla yola çıktık. İyi durumu şu anda. Bir sıkıntı yok. Daha belliydi aslında şu anda.